Sana böyle et vereyim mi?
Tatlı ister misiniz? Küçük zaten bunlar.
Bak sana çok etli geldi.
Tuna ben gittim.
Krem sürecek çok var.
Çektim.
Allah razı olsun. Eline sağlık.
Sağ ol, sağ ol.
Ağacında gördüm.
Her yerde yok bu.
Bakacağım. Ver bana.
El salla.
Tanesinde düzgün.
El sallayayım.
Abi bir tane daha
Büyükşehir'den.
Yavaş tamam. Aslında hep beraber aynı anda açılsa o bile etkili seviyorum.
Türkiye! Türkiye! Türkiye!
Burada benim nefesim kesildi yalnız.
Yokuş.
Ey büyük Atatürk!
Ey büyük Atatürk!
Açtığın yolda!
Açtığın yolda!
Gösterdiğin hedefe!
Gösterdiğin hedefe!
Durmadan ileriye!
Durmadan ileriye!
Ant
Ant içerim!
Varlığım!
Varlığım!
Türk varlığına!
Türk varlığına!
Armağan!
Armağan olsun!
Ne mutlu!
Ne mutlu!
Türk'üm
Türk'üm diyene!
Abi altı yedi marşına araba gidecek aslında önden. Arabanın şeyini açacaklar. Oradan
İşte o şekli yaptım bir defa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Kadınlarla inlesin, inlesin.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Yemeğin olsun.
Ey Türk istikbalinin evladı!
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval-ı şerait içinde dahi vazife.
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen.
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni Kurtarmaktır.
kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret,
Muhtaç olduğun kudret,
damarlarındaki
damarlarındaki
ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Oo komşular. Biz geldik biz. Ulan balcı durmuş. Ulan gök durmuş. Ulan ey büyük kasasının oğlu. Ulan biz geldik biz biz. Devemizle, kızımızla, oğlumuzla, karımızla geldik.
Kızlarım öyle oğlum oturun bakayım. Bak çocuğum şimdi telefon var. O telefondan, Facebook'tan, TikTok'tan kocamaca bulmayın bak.
Şamama da küçük hanım şamama, her gün gider sinemaya hamama, her gün gider sinemaya hamama.